Alınganlık, başkalarının sözleri veya davranışları karşısında aşırı hassas ve duyarlı tepkiler vermeye sebep olan bir duygusal durumdur. Bu tür tepkiler ilişkilerde anlayışı zorlaştırır ve kişinin kendini savunmaya geçmesine yol açar. Ancak alınganlık sadece yüzeysel bir tepki değil. Genellikle geçmiş deneyimlerin ve duygusal geçmişin derinlerine dayanan daha karmaşık bir durumdur. Birçok insan neden alıngan bir yapıya sahip olduğunu merak eder. Alınganlığın altında yatan nedenleri anlamak, kendimizi ve başkalarını daha iyi anlamamıza ve daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza yardımcı olur. Alınganlık genellikle geçmiş deneyimlerimiz ve önemli ilişkilerimizden kaynaklanan duygusal yaraların bir sonucu olarak ortaya çıkar. Örneğin çocukluk döneminde yaşanan olumsuz deneyimler veya sürekli eleştirilme, kusur bulma gibi durumlar alınganlığın temelini oluşturur. Bu tür deneyimler kişinin kendine güvensizlik hissetmesine ve başkalarının sözlerini aşırı derecede kişisel algılamasına yol açar. Gençlik yıllarımda ilişkilerimde genellikle mesafeli bir tutum sergilerdim. Kendim hakkındaki yorumlara karşı oldukça kırılgandım. İnsanların benimle ilgili yaptığı şakalar veya eleştiriler içten içe küçük düşmeme ve utanç hissetmeme neden olurdu. Bu duygular içinde yaşarken dışarıda hemen savunmaya geçerdim veya kırıldığım ilişkilerden uzaklaşmaya çalışırdım. Çok yorucu bir yaşam şekliydi. Bu konuda psikolojik destek aldım. Terapistimle geçmiş deneyimlerimi paylaşırken çocukluk dönemimde annemin bir yandan kırılgan, çabuk alınan bir kadın olduğunu ve bir yandan da sürekli olarak bende kusur bulduğunu fark ettim. Bende eksik gördüğü tarafları sıkça bana hatırlatırdı. Özellikle ergenlik dönemimde duyduğum utanç beni çok öfkelendiriyordu. İlişkilerde böyle hassas davranmamın sebebi kendi hakkımda bu inançlara sahip olmam olabilir miydi? Evet, olabilirdi tabii ki. Sanki bir yönümün eksik ve utanç verici olduğunu düşünürken diğer insanların da benim hakkımda kusur bulucu ve yargılayıcı olduğunu inanmış olan küçük bir kız içimde yaşıyordu. Terapistimle duygusal tepkilerimi keşfetmek ve yeniden anlamlandırmak için bu kalıpları değiştirmek üzere çalıştık ve ben dönüştüm. Geçmişimle ve hala benimle olan incinmiş yanımla tanışarak ve yaşadıklarımı yeniden anlamlandırarak bunu gerçekleştirmiş oldum. Düşünce düzeyindeki inançlarımızı anladığımız gibi bu inançların duygusal düzeyde yarattığı etkileri de fark etmeye çalışmak önemlidir. Geçmişte yaşadığımız duygusal deneyimler bizim ilişkilere ve kendimize bakışımızı etkiler. Kendi içsel çocuk yanımızı anlamaya çalışmak, onun duygusal ihtiyaçlarını ve hissettiklerini anlamlandırmak daha sağlıklı bir bağ kurmamızı sağlar. İşte içsel çocuk yanınıza sağlıklı bir yetişkin olarak destek vermenin bazı yolları. bir. İçsel çocuk yanınızın duygusal ihtiyaçlarını ve hissettiklerini anlamak için zaman ayırın. Kendinizi dinlemek, duygusal tepkilerinizi fark etmenize ve onları anlamlandırmanıza yardımcı olur.
iki. Geçmişte yaşadığınız zorlu deneyimleri kabul edin ve kendinize şefkat gösterin. Kendinizi eleştirmeden yaşadığınız duyguları ve deneyimleri kabul etmek duygusal iyileşme için önemlidir. üç. Eski olumsuz düşünce kalıplarını fark etmek ve onları daha olumlu ve gerçekçi inançlarla değiştirmeye çalışmak içsel çocuk yanınıza destek olur. dört. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, yeterli uyku gibi faktörler hem bedensel hem de duygusal sağlığınıza katkı sağlar. beş. İncinmiş çocuk tarafınıza güvende olduğunu ve onun duygusal ihtiyaçlarının karşılanacağını hissettirmeye çalışın. Onunla konuşun ya da mektup yazın. Bu onun içsel güvenini artırır. Kendinizi değerli ve sevgiye layık hissetmeniz içinizdeki çocuk yanınıza sevgi ve kabul hissi vermekle mümkün olur. Bu videoda geçmişte yaşanan olumsuz deneyimlerin duygusal yükünün şimdiki ilişkilerimizi nasıl etkilediğini anlatmaya çalıştık. Lütfen yorumlarla kendi deneyim ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı da hatırlayın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.